9. soruda Melike her gün bir önceki günden 20 daha soru çözerek 350 soruyu 5 günde çözdüğü söyleniyor. Ve arkadaşlar Melike'nin 5. günde kaç soru çözdüğü soruluyor. Soruda asıl arkadaşlar denklemlerden hangisini bu çözümde kullanılabileceği arkadaşlar sorulmaktadır. Bakalım arkadaşlar, Melike birinci gün çözdüğü soru sayısı belli olmadığı için x diyelim arkadaşlar. Melike'nin ikinci gün çözdüğü soru sayısı birinci günden 20 fazla olacağı için artı 20. Üçüncü gün ise arkadaşlar bir 20 daha ekleriz arkadaşlar. X artı 40 olur. Dördüncü gün bakılacağı zaman arkadaşlar bir 20 daha fazla çözmüştür. 60'tır. Ve beşinci gün arkadaşlar artık Melike x artı 80 oluşturur ve toplam arkadaşlar 350 sayfalık kitabımız bitmiş olur. Bu arkadaşlar toplamı veren ifade C şıkkındadır arkadaşlar. X, x artı 20, x artı 40, x artı 60, x artı 80 eşittir 350 ifadesi. Doğru şıkkımız C şıkkıdır.